Burasına basıyorsunuz işte. Ve bu videoda böyle, tamam. Arkadaşlar bakın, tam buraya giriyorsunuz. Bir daha sonra benim gibi böyle SL çıkarsa yani güzel. Kask da çıktı bana. Bir dakika arkadaşlar. Hı, T. Dur kaska giremedim. T bak iki kaskım oldu. Eskiden yoktu. Allah, nereye girdim? Dur arkadaşlar, istemeden çıktım. T bu var. T gördüğünüz gibi. Dur. Bu var arkadaşlar. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle, anladınız mı? Tschüss.